Hepinize selam civcivlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi 15 Haziran Babalar Günü. Herkesin Babalar Günü kutlu olsun. Tabii benim babam daha çok kutlu olsun. Şimdi ben babam şiir yazdım. Belki babasına şiir yazmak isteyen olur diye. Biliyorsunuz ki Anneler Günü'nü de çekmiştim. Şimdi de Babalar Günü'nü çekiyorum. Başlık Canım Babam. Canım babam, babam sen evin kahramanı, iyi ki hep yanımdasın. Emin ol her zaman aklımdasın. Çünkü sen benim canım babamsın. Alta geçiyoruz. Hayat seninle her zaman güzel babacığım. Senin yerin benim için her zaman özel. Ben sana sadece sevgimi verebilirim. Benim sana sevgim sadece göksel. Evet arkadaşlar, şiirim bitti. Herkesin babasının günü kutlu olsun. Benim babam daha çok kutlu olsun. Öptüm. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay civciv.